Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Ben Fırat.
Bugün birlikte bir tane uygulama tanıtacağız sizlere. Bu uygulamanın ismi e, Makeup Genius adlı bir uygulama.
Oo, çok güzel.
Hem iOS hem de Android'ler için ücretsiz bir uygulama. E, Tuğçe'yi de özellikle burada aldık çünkü bir makyajla alakalı bir uygulama.
Evet.
E, biz hani senin için tahminen faydalı bir uygulama olacaktı. Hanımlar için faydalı bir uygulama.
Evet. Hı hı.
Biz burada e, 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 tamamen goy goya eğlenmeye aslında bu uygulamayı tanıtıyoruz.
Tamamen goy goy.
Ama senin için e, tahminen hanımlar için faydalıdır diye düşünüyorum ama sen de tabii ki kendi e, düşünceni söylersin.
Evet. Bakalım.
Buradan uygulamaya giriyorum. Şöyle. Dosyalar yükleniyor. Bir önce yüzünü şöyle bir serbest bırak. Yüzü tara. Seçildi.
Oo.
Şimdi denemeye hazır makyaj stilleri. Hazır mısın?
Oo, makyaj stilleri var yani.
Evet. Ne istersin? Işıldayan dudaklar var, mercan etkisi var, buğulu bakışlar var.
Süpermiş. Hmm, bronz ten makyajı.
Bronze ten makyajı. Tamam.
Evet.
Bronze ten makyajı.
Oo. Of of.
Güzel mi? Beğendin mi?
Eyeliner'a bakar mısın yalnız böyle havalı havalı.
Beğendin mi? Buradan sağ tarafa giderek makyaj tarzını değiştirebiliyorsun.
Değiştiriyoruz.
Şöyle biraz hatta şöyle yapayım.
Bunu almasak iyi olur.
Bu olmadı. Bu tam biraz düğün makyajı kafası değil mi?
İşte baldız makyajı gibi.
Böyle ba ba aynen aynen ba baldız makyajı.
Aynen hani gelinin kardeşiyim ben kafası.
Bu bu Amy Winehouse kafası biraz.
Bu bayağı evet şeymiş.
Oldu mu?
Baksana değişik siyah siyah.
Şöyle biraz daha şöyle yapayım.
Tamam geç.
Bunu beğenmedim.
Yok beğenmedim.
Bu nasıl?
Of bu çok fena.
Oo, lise mezuniyet terk. <laughs> Lise mezuniyet terk.
<laughs> Biraz gelsene bana.
Aynen.
Evet. E, geçelim.
Mezuniyet. Tamam geçelim. Daha fazla buna maruz kalmayalım.
Bu nasıl?
Bu biraz daha evet.
Kibar. Kibar.
Daha
Bakkala ekmek almaya gidiyorum ama köşede de hoşlandığım çocuk duruyorsa makyajı bu.
Bu da mercan etkisi.
Daha zarif bence.
E, faydalı bir uygulama mı sence kızlar için en azından?
Evet olabilir.
Burada çünkü şeyi görebiliyorsun. Hangi e, nedir hangi ürünü kullandığını burada görebiliyorsun.
Hı hı. En azından şık bakımdan iyi.
Bak satın al deyince de alıyor. Heh.
Sana hangi tonlar yakışıyor?
İyi görüyorsun.
Ona göre bakıyorsun falan.
Biraz patladı şu anda. Neyse.
Evet.
Evet, şimdi gelelim.
Evet şu an güzel.
Kızlar için faydalı, hanımlar için faydalı bir uygulama.
Evet bence de.
Tamam. Şimdi
Evet.
Sizin için ne kadar faydalı?
gelelim. <laughs>
Süper.
Abi bu ne?
Müthişsin ya.
Abi.
Sen, ben kırmızı daha merak ediyorum.
Gel, gel gelsene sen. Sen gelsene biraz.
Aa, beni açtı.
<laughs> Of işte bu.
Geçiyorum biraz. Of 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 of.
Dur bakayım.
Farkın tarzın yani Fırat.
Çok fena ya Fırat.
Şu... Aa, dudaklarım parlıyor. Resmen kendimden geçiyorum.
Fırat çok...
<laughs>
Aa, öyle deme. Öyle deme.
Ay bence var ya o Cemil denen adam iğrenç herifin teki.
Ama kızı seviyor. Kız... <laughs>
Kırmızıya geçin ne olur ya.
Kırmızıya geçelim mi?
Kırmızıya geçin.
Oo, Johnny Depp'in yandan Johnny Depp'in ay düşme.
Dur kaldır. <laughs> Geri depmiş hali.
Sen de oluyor Tuğçe sen. Bu bence gayet güzel oldu sana.
Sen git, sen iyi oluyor.
Sana iyi olur.
<laughs> Heh, dur şunu oturttur dudağını, tam otur.
Ha.
İşte budur.
Kafayı kaldır, bir şey yap.
Mükemmel. Sakallarla müthiş bir kombinasyon.
Bir dakika bir çıkıp geleyim mi?
Çık ya.
Yok abi benim dudağı algılamıyor.
Dur bakayım bakayım.
O kadar artık şey ki yani geniş ki algılayamadım.
Artık algılamak istemiyor artık.
Algılayacağım.
Ha.
Algıladı bak. Oldu.
Algıla şekerim.
<laughs>
Süper ya.
Ay bir dakika pardon. Evet.
Bakayım.
Ne yaptın?
Dudağı tutturmaya çalışıyorum. Ah.
Oldu ya bayağı.
Üstü boyamayı unuttum ama.
Bir de bronz yapalım mı size?
Yapalım. Allah'ım çok kötü oldu. Ha tamam kırmızı tamam. Kırmızıyı ben şu an tuttum.
Evet, kırmızıyı tuttuk gerçekten.
Kendime şöyle.
Ben. Aa.
Ya.
Ne istiyorsunuz benden?
Ne istiyorsunuz?
Evet.
Bir şey istemem oğlum. Bundan da bir şey istemem.
<laughs>
Yani. <laughs>
Tuğçe kaydı göz, kaş göz kaydı sen.
Şimdi şöyle tamam. Evet oldu.
Abi çok iyi ya.
Çok. Çok iyi.
<laughs> Böyle atar yapıyor değil mi?
<laughs> Abi çok iyi diyorsun.
<laughs> Evet, abi çok iyi.
Akıllı olacaksınız oğlum. Benim semtte gezmeyeceksiniz lan. Benim gittiğim kuaföre kimse gidemez. Akıllı olun.
Yani zaten kimse gitmesin Fırat gerçekten.
Kim aldı topuklu ayakkabımı? <coughs>
<laughs>
Dur.
Evet.
Benim stilettom kimde lan? Stilettomu getirin bana.
Ben artık daha fazla bir şey diyemiyorum. Ne diyorsun Tuğçe? Bir şey diyor musun? Bu, bu sana gitti.
Bence size çok yakıştı. Tebrik ediyorum.
Evet e, arkadaşlar bir uygulamanın daha sonuna geldik.
Abi çok güzeldi ya.
Bence dediğim gibi yararlı uygulama sizler için olur, uygun ama bizim için de erke-
Evet, kadınlar için olur. Aynen, güzel.
Tamamen goy goy.
erkekler için de müthiş
Muhabbet.
Tamam.
eğlenceli.
Müthiş bir eğlence yani.
Ee, evet, biz bunu biraz daha oynarız, ben sana söyleyeyim yani şarkı falan söyleriz.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linke tıklayarak Tamer ve Sıla'nın yarıştığı Bonbon T V'deki bu ünlünün eski mesleği adlı yarışmayı izleyebilirsiniz. Çok güzel bir yarışma. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Tam şurada.
Görüşmek üzere.